Merhaba arkadaşlar. İsimlerinizi yazmıştım biliyorsunuz buradaki kişilerin. Şimdi onları okumak istiyorum. YouTube'a SELENİN DÜNYASI kişileri okuyorum. Nida, Sena, Gamze Kartafan 5555, Sıla ve Lara merhaba, Sena ve Ali, Aras Eylül, Selincan merhaba, Seloş Ahmet, Ece ve Selen kankam selam gönderiyorum. Fatma merhaba, selamlar hepinize, böyle okumak istedim. Şimdi videomuza geçelim. Geç. Yollayacaklarım makyajla ilgili değil. Takılarla. İlk önce bu kime gelirse çok şanslı bu kutu. Çünkü böyle bir çok küçüklükten beri sakladığım bir tane aralarından bir tane bir gün taktığım var. Galiba büyük ihtimal maviymiş o. Özür dilerim, bir tanesini taktım ama şimdi size bunun bir tane birinize hediye edeceğim. Kim olursa olsun artık şansınıza böyle renkli var, pembe var, yeşil var, mavi var. Mavi takmayı da bilirsiniz. Böyle var, böyle var. Çok güzel değil mi renkleri? Özellikle bu ve bunların ikisine bayıldım ben. Şimdi diğerimize geçelim. El seven biri için böyle bir şey. Kardeşine de olabilir. Arkadaşlar bu normal bir kolye değil. Güneş ışığıyla duruyor. Ben bunu yazın almıştım. Mavi şehirden. Bunu güneşi tutuyorsunuz. Sonra böyle yapıyorsunuz şöyle. Böyle yapıyorsunuz. Böyle parıldamaya başlıyor. Yeşil yeşil. Bununla gelirse gerçekten o kadar şanslı ki inanılmaz. Çok güzel. Vallahi bunların hepsi kutuya sığar mı hiçbir fikrim yok. Nazarlardan saklasın sizleri ve böyle bir şey var. Bu var. Bunun bir tanesi ben, bir tane aynısının bir tanesi bende de var. Balıklı bileziğim var. Bir şey vermek istiyorum. Kolye olarak yapabilirsiniz. Umarım nettir. Kamera net değil de. Böyle bir şeyim var. Böyle bir şey. Ayağa takılıyordu. İsmini unuttum. Bunu tekrardan gösterelim. Vay be, ışıkta daha güzel görünüyor. Kamerada yine güzel görünmüyor. Ne kadar güzel görünüyor değil mi? Ben bunu 5-6 yaşlarında aldım ve şu an 10 yaşındayım. <laughs> Size buna vereceğim. Çok tatlı değil mi? Ve bunun küpesi var sallanan. Bu benim en yakın arkadaşlarımla yakın arkadaşlık bileğim. Ama sizin olsun bu. Sonsuzluk işareti. Lütfen bunu minik karşısına verin. Burası Barbie, burada Barbie yazıyor. Çok tatlı. Ama sizin de olabilir. Hiçbir fikrim yok. Siz bağlı. Böyle bir yine ama bunu daha büyük yaşlarımda falan aldım. Böyle şeyim var. İşte sallanan küpenlerim, küpelerim. Part 2 gelebilir. Size şans getirecek. Bana getirir, sıra sizde. Bunlar buraya sığmayacak gibi. Tatlış bir figür. Birazcık Uğur Bey bunları sığdırıp geliyorum. Arkadaşlar maalesef bunları çıkarmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Ve kutumuz hazır. Biraz dağınık ama. Bay bay.